Sene 1950 Temmuz. Menderes Başbakan, Demokrat Parti iktidar olalı. Temmuz başıdır anlatacağım olay. Yani 40 gün falan olmuş, daha 2 ay değil. 16 Haziran'da, o senenin 16 Haziran'ında ezan bayramı gerçekleşiyor. Yani tekrar gerçek şekliyle ezan okunmaya başlıyor. 2 hafta sonra Temmuz başında radyoda, Ankara ve İstanbul iki radyo var zaten, Kur'an-ı Kerim tilaveti başlıyor canlı. Demokrat Parti'nin masonları ayağa kalkıyorlar. Türkiye irticaya teslim oldu diye. Dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Bu ne kepazelik, bu ne gericilik diye uluyarak ayağa kalkanlar İsmet Paşa ve onun CHP'si değildi. Daha 1,5 ay önce 14 Mayıs'ta milletten yemiş oldukları sillenin şokuyla onların böyle bir hareketi de olmadı, böyle bir cesaretleri de henüz yoktu. İleriki yıllarda olacak başka. Ayağa kalkanlar Demokrat Partililerdi. Başlarında, evet, tahmin edeceğiniz isim Celal Bayar vardı. Çankaya Köşkü'nden müthiş bir sinirle, asabiyetle telefon ederek Ankara Radyosu'ndaki Mevlid canlı yayınını, Kur'an-ı Kerim tilaveti canlı yayınını yarıda kestirtti. Ve yayın sorumlularına, mühendislere fırça atarken ağzından çıkan ifade dedi ki radyoyu camiye çevirdiniz. Bu ne rezillik, bu ne kepazelik. Tabi başındaki Cumhurbaşkanı olunca partinin içinde ama üst düzey yönetici ama meclis grubu milletvekili geri kalan masonların da nasıl ayaklandığını, nasıl cesaret bulduğunu tahmin edebilirsiniz. Bu şartlarda söze girerken bahsini ettiğimiz Ahmet Gürkan'ın o 51 Nisan'ındaki masonluğun yasaklanmasına gerçekten Menderes'in yasa teklifinin gene Demokrat Partililer tarafından nasıl geçersiz hale getirildiği de çok daha rahat anlaşılabilir.